Bugün yanımızda sevgili Turgay Demir var ve çok önemli bir oyuncudan bahsedeceğiz. İki takımın da gündeminde çünkü şu anda. Ama öncesinde hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Umarım Beşiktaşlı futbol severler, Galatasaraylı futbol severler de attığımız linkten dolayı ben biraz evvel Twitter'da paylaştım. Görüp gelirler. Çünkü e, hiperaktif yapabilirsek eğer, yani soruları olursa konuyla ilgili sorularına da cevap veririz. Başka soruları varsa onlara da cevap veririz. Fırsat bu fırsat diyerek. O nedenle e, önce asıl konumuza başlarız. Sonra sen soru gelirse okursan cevap vermeye çalışırım.
Peki, e, şimdi Kazımcan Karataş iki takımın da gündeminde dedik aslında. Beşiktaş yazıyor şu an ama iki takımın da gündeminde diyebiliriz artık transfer sezonunun e, yaklaşmasıyla birlikte tüm takımlar e, aslında çalışmalarına hız kazandırdı diyebiliriz. Çıktığı yirmi bir lig maçında iki gol pası veriyor. Yani iki asisti var ve on dokuz yaşında bir sol bek. E, şu anda Beşiktaş ve Galatasaray'ın da gündeminde. Kazımcan Karataş yerli statüsünde genç ve potansiyeli olan bir oyuncu. Sol bek bulmak da yerli statüsünde bir tık zor olabilir. E, bu noktada neler söylersiniz? Özellikle Rıdvan Yılmaz'ın e, transfer haberlerini dikkate alacak olursak Beşiktaş açısından da boşluğu doldurma açısından iyi bir alternatif diyebiliriz.
Ee, önce şunu söyleyeyim. Gol pası dedin, sonra asist dedin. Maalesef bizi Türkiye'deki e, özenti, yabancı özentisi
Yani hani bilmiyor mu demesinler diye bir an şey yaptım. Futbol terimlerini kullanmayı.
işte kesinlikle sen e, kesinlikle sen e, yanlış bir şey yapmadın. Şunun için söylüyorum.
Hı hı.
İnsanlarımızı bu hale getirdiler. Biz de aynı tuzağa düşüyoruz bazen. Gol pası deyince basit bir şey söylüyorsun. Yani sen e, asist demeyi bilmiyor musun?
Hı hı.
İngilizce söyleyince havalı oluyor. Ne bileyim ya da hat-trick deyince havalı oluyor.
Evet.
Üçleme dersen olmaz. Yani kendi dilinden bu kadar uzaklaşmaya meraklı insanlar hepsi futbolda bir araya gelmiş. Elinden gelse birini ekrana çıkarırım ve yazı yazdırır.
Hı hı.
Önce kendi dilimize sahip çıkacağız ki, itiraf ediyorum, biz de bu derdimizi anlatamadığımız için hat-trick diyoruz, asist diyoruz. Bir sürü saçmalığa biz de katılıyoruz. Bu özentiler yüzünden. Hani diyorlar ben Z kuşağıyım. Ben de iblisin kuşağıyım kardeşim.
Aslında eleştirme noktasında biraz sıkıntı oluyor.
İblisin kuşağı.
Yani şöyle hani ekrana çıkıyor futbol terimi bilmiyor mu noktasına geliyor olay. O yüzden çok fazla e, şey yapmak istemiyorum.
Öyle geliyor tabii ki, onu söylüyorum. Ben de gol pası deyince bilmiyor asist demeyi, kaç yaşında adam diyor. Ya da üçleme deyince ya adam hat-trick'i bilmiyor diyor.
Evet.
Sanırım şu anda bir telefon çaldığı için ses gitti. Hemen aşağı indirip geri alıyorum.
Neyse, e, gelelim biz genç oyuncunun transferine. Şimdi dördü, dört yerli olacak yeni sezonda. Eğer son anda bir değişiklik olmazsa. Bu da her takımı e, alternatif aramaya itiyor. E, ki Kaan bence sol arka, evet sol bek.
Kazım, Kazımcan.
Kazım pardon sol arka Altay'ın sol beki ama duruma göre özellikle üçlü savunma oynayan takımlarda Beşiktaş'ta ortanın beşinde, dördünde, hatta dört iki üç bir oynayan takımda da ön tarafta solda da oynayabilecek yetenekli bir oyuncu.
Hı hı.
Ee, iki takımın da Galatasaray ve Beşiktaş istemesi çok doğal. Galatasaray'da sol bekinde yerli bir alternatif arıyor. Onların ön tarafında zaten Yunus Akgül'le Kerem Aktürkoğlu olacağı için orada çok ihtiyaçları yok.
Hı hı.
Beşiktaş'ın önlü arkalı alternatif oyuncu anlamında Kazım'a çok e, ihtiyacı var ve bu sene benim keyifle izledim ve birkaç ay önce de yanılmıyorsam Beşiktaş Altay ya da Fenerbahçe Altay maçından sonra e, hangi maçta hatırlamıyorum ama dışarıda kanat oyuncusu aramaktansa bu çocuklara bakmak lazım. Çünkü son derece yetenekli bir kanat oyuncusu var karşımızda diye tweet atmıştım. Genç bir oyuncu, şartları nedir tam bilmiyorum. Çünkü Altay'da küme düştü. Seneye çıkmak isteyecek. Artı paraya ihtiyacı var. E, elinde para edebilecek bir iki oyuncu var. Onlar da en yüksek paraya çıkmak veya çıkarmak isteyecektir. Satmak isteyecektir.
Hı hı.
Galatasaray ve Beşiktaş'ın kapışması burada Altay'a yarar. Onlar da bu kapışmayı yapmış durumdalar. Beşiktaş'ın hedefinde dört beş genç adam var. Bir tanesi Makedon, bir tanesi e, gurbetçi diyelim. Bizim U yirmi üçte oynuyor. E, şey U on dokuz, U on dokuz oynuyor galiba.
Hı hı.
E, Santrfor. E, Beşiktaş'ın yurt içinde başka genç oyuncular da var kendi takımı dışında takip ettiği. Bir tanesi de Kazım. Dolayısıyla Beşiktaş belli bir plan program dahilinde bu oyuncuya talip. Galatasaray da elbette öyledir ama şöyle bir avantajı var burada Beşiktaş'ın. Geride kalan sezon genç oyuncularına şans vermiş, onları kazanmaya çalışmış. Bu sadece Ersin için geçerli değil. Fırsat isteyen her genç oyuncu da şans vermiş, Emirhan da dahil. Bir genç oyuncunun bakışını etkiler bence.
Hı hı.
E bir de Beşiktaş'a geldiği zaman forma da değişmeyecek yani. Siyah beyaz, siyah beyaz devam edeceksin. Renkleri de sevmek var. E, Galatasaray'ın hep söylüyorum, Galatasaray bu transfer döneminde tırnak içinde söylüyorum, kiminle kavga ederse etsin, Trabzon'la, Fenerbahçe'yle, Beşiktaş'la hepsinden dayak yer.
Evet.
Kusura bakmasınlar. Neden? Çünkü Galatasaray kavga ederken, yani transfer yarışı yaparken diyelim, Bir göz hep arkada. Niye?
Evet.
Kulübün, kulüpte müthiş bir kongre kavgası var. Hangi tarihte yapılacağı bile tartışılıyor. Kim aday olacak, kim çekilecek, kim son anda çekilecek, kimin lehine çekilecek. Bu tartışmalar arasında kim transfer yapacak? Torrent isteyecek. Kim alacak? Hangi yönetici cesaret edebilir? Yeni kongrede olacak mı? Yok. Torrent kendi yapabilir mi? Hayır. Dolayısıyla Galatasaray kime talip olursa olsun o genel kurul bitip etkili bir yönetim gelip onun da futbol şubesini tekrar düzenlemesinden sonra Torrent kalacaksa o kararı verecek.
Hı hı.
Torrent gidecekse o kararı verecek. Ondan sonra Galatasaray transferde mesafe alabilir, yol alabilir. Ben o sebeple Beşiktaş'ın e, bu transferi daha önce Galatasaray Genel Kurulu'ndan önce bitireceğine inanıyorum. Bana göre e, bu senenin e, iyi transferlerinden biri olacaktır e, Kazımcan.
Peki potansiyel açısından siz nasıl buluyorsunuz bu genç oyuncuyu?
Yani şöyle tanımlayayım. İnsanlar çünkü bu tür teknik detayları boğulmayı sevmezler. Bir saat konuşabilirim hakkında.
Hı hı.
Fakat e, Rıdvan'dan daha teknik bir oyuncu. Fizik avantajda Rıdvan'dan bildiğim kadarıyla biraz daha uzun. Yani çapraz atılan yan toplarda da kısa kalmaz. Ve ön tarafa çıktığında bana göre Rıdvan'dan daha bilinçli. Rıdvan'ın buradan farkı ne var? Rıdvan ikili mücadeleleri daha diri ve daha çabuk.
Hı hı.
Rıdvan'ın bu oyuncuya karşı çabukluğu var. Ama Kazımcan da ee, kime benzetebilirim? Tayfun vardı. Sol bek, sol kanat oynayan. Ona benzetebilirim. İnsanlar Z kuşağının hatırlayacağı sol kanat oyuncularından aklıma gelen bir şey, yani çok böyle hani iyi bir oyuncu yok ama ben Beşiktaş Rıdvan'ı satıp Kazım'ı Altay'dan aldığında yüzde yüz doğru bir iş yapmış derim. Gönder Rıdvan'ı, al Kazım'ı. Yüzde yüz doğru bir hamle olur.
<chuckles>